Olmuş doktor hanım, neyi var?
Siz neyi oluyorsunuz?
Eşiyim. Yani olacağım. Nişanlıyız.
Gribal enfeksiyon. Bünyesi çok zayıf düşmüş. Bugünlerde aşırı yorgunluk, stres ya da üzüntü gibi şeyler yaşadı mı?
Evet, şu sıralar zor günler geçiriyoruz.
Anlaşıldı.
Ne olacak peki şimdi?
Değerler normale dönünceye kadar takip edeceğiz. <laughs> Merak etmeyin, endişelenecek bir şey yok.
Alo. Ben Ramazan. Neredesiniz? Hemen oraya geliyorum.
Vitaminleri sabah akşam tok karnına, diğerlerini de sadece sabahları buyurun.
Çok teşekkür ederim. Ne zaman çıkar acaba buradan?
Verdiğimiz ilaçlar birkaç saat uyutacaktır Zeynep Hanım'ı. Daha sonra çıkabilirsiniz.
Tamam.
Geçmiş olsun, iyi dinlensin. İlaçlarını da aksatmasın.
Ben hemen ilgileneceğim. Tekrar çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Rahatsız etmedim değil mi?
Olur mu? Aksine sevindim beni aramana.
Onu bir an önce görmem lazım. Aklıma sadece siz geldiniz. Bir haber var mı?
Hı hı. Yalnız Ali'ye bir zarar gelmeyeceğinden emin olmalıyım. Şu anda hastanede.
Hastanede mi? Emin misiniz?
En güvenilir kaynaktan aldım haberi. Ali'den. Biz arkadaşız hala biliyorsunuz. Görüşüyoruz. Bekle. Ben bırakırım seni.
Kusura bakma uşağım, anca gelebildim. Ha bu memleketin yolları düşmandır adama da.
Asıl sen benim kusuruma bakma hocam. Seni de yorduk buraya kadar.
Yok da yok, kimsenin bir şey ettiği yok da ben kendi kendimi yoruyorum öyle.
Hayırdır, ne oldu hocam?
Gene yanlış bir otobüse binmişiz.
Alem adamsın hocam. Gel.
Gel, gel de bak.
Bana bunu yapmayacaktın Zeynep. Benim değilsen kimsenin olma.
Tamam ula anladım. Biriniz tabakçı, biriniz dalcıların uşağısınız. İkiniz de akıllı uslu insanlarsınız. Niye bu işi inada bindirdiniz böyle de?
Ortalık öyle bir karıştı ki ben de anlamadım.
Bana bak. Ya Zeynep bu işe neden kalkıştı ben hala anlamış değilim ula. De bakayım bana, sen bu kızı çok üzdün herhalde. Anlat bakayım nedir ne değildir he?
Ben bir şey yapmadım hocam. İşin kötüsü bir şey yapmadığımı da anlatamadım.
He.
Neyse ortalık biraz sakinleşsin. Oturup halledeceğiz her şeyi.
İyi, iyi. Ben Zeynep'i de bir onu da alayım karşıma bir konuşayım. Bu gönül işleri böyle tek taraflı olmaz.
Konuş hocam, konuş.
Hadi bakalım yürü.
Bak, bu sensin, bu uşak da ben. Bu da bizim evimiz. Ben hep derdim ki Zeynep'le bir gün evleneceğiz. Buraya da bir evimiz olacak.
Ramazan, biz seninle o zaman iyi arkadaştık. Ama istersen yine iyi arkadaş olabiliriz. Fakat bu dediğin hiç olmadı, olmayacak.
Zeynep?
Ne oldu bana?
Yok bir şeyin, tansiyonun düşmüş.
Sen ne zaman geldin?
Niye, ne oldu ki?
Sanki biraz önce burada biri vardı.
Tamam ben şimdi sorar öğrenirim. Bakar mısınız? Bu odaya giren birini gördünüz mü?
Evet, bir bey çıktı biraz önce. Akrabasıyım dedi ama.
Nasıl bir beydi?
Vallahi sizden biraz kısa, sakallı, uzun saçlı bir adamdı.
Ramazan.